Peki sen saçını seviyor musun?
Hiç kolay taranmıyor. Aynaya bakınca çok kötü hissediyorum. Düz olsaydı daha güzel olurdum bence. Ahtapot diyorlar.
Bakın size ne göstereceğim çocuklar.
Saçlarını 10 tane örgüyle yaptığı için ben de ona ahtapot diyorum. Onun saçlarını beğeniyorum. Benim saçımı. <laughs> Akdeniz'e kıvırcık çok yakışıyor. Canım kızım, kıvırcık prensesim benim.
Seviyorum her halimi, ister düz ister bukleli, ister düz ister bukleli. Seviyorum her halimi, herkes böyle sevsin beni. İster düz ister bukleli, kendine güven en güzeli. Saçlarını taçlandır.
Anne.
Canım.
Hani şu Pınar süzme peynir reklamındaki çocuk var ya. İşte o peyniri bir yiyor, bir yiyor, canın çekiyor.
Aa, görmedim ben.
Görmedin mi? Dur bir daha yiyeyim.
Vallahi canım çekti.
Hı.
Hadi çocuklar, kahvaltı hazır.
Anne, karlar ülkesi.
Ama kahvaltı hazır.
Anne, karlar ülkesi var.
E Balparmak'ta da Karlar Ülkesi var.
Disney'den Karlar Ülkesi'nin sevilen karakterleri şimdi Balparmak çıt kapak ve tüp paketlerinde.
Oğlum yapma. İyi bir şey değil o. Bak hasta olacaksın, yapma demedim mi ben? Annem. Alerji olacaksın, ben sana söyleyeyim. Ama oğlum sen beni hiç dinlemiyorsun.
Onlar sizi dinlemeyecek. En iyisi siz bizi dinleyin. Hem çeşit çeşit hem de güvenli okul ürünleri CarrefourSA'da. Zararlı madde tehlikesi olmayan, çocuk sağlığını tehdit etmeyen okul ürünleriyle içiniz rahat olsun. Güvenli okul alışverişi için ne lazımsa CarrefourSA.
CarrefourSA, CarrefourSA ne lazımsa.
Anne, sofraya daha ne götüreyim?
Al oğlum.
Aşkım yandık. Annem Pınar süzme peynir istiyor. Babam Pınar süzme peynir istiyor. Kardeşim Pınar süzme peynir istiyor. Kardeşin kocası Pınar süzme peynir istiyor. Bizde o kadar Pınar süzme peynir var mı?
Faruk bir sakin ol. Pınar süzme peynirin aile boyu çıktı. Haberin yok mu?
Bir reklamını görseydim haberim olurdu benim.
Şu anda o reklamın içindeyiz.
Nasıl?
Baba ince espri ince.
Pınar anneleri bilir. Yepyeni Pınar süzme peynir aile boyu ma ile yenir.
Kızlar buyurun Lupo'ya.
Yumuşacık iki kek arasında marshmallow. Her yeri çikolata kaplı Lupo sandviç kek.
Anne, alırım bir Lupo.
Alamazsın Berk.
Canım çok Lupo ister, bir ısırık bile yeter. Ne olur ne olur ne olur Lupo'yu bana ver. Ne olur ne olur ne olur Lupo'yu bana ver. Ne olur ne olur ne olur ne olur Lupo'yu bana ver. Canım çok Lupo ister, bir ısırık bile yeter. Ne olur ne olur ne olur Lupo'yu bana ver.
Buyurun Secati Bey. Beni dinlemedin, sağa girmedin. Bak, yolun bittiği yerdeyiz. Yolun açık olsun diyeceğim ama. Yani. Tamam Secati, tamam. Yolun sonu. Dünyanın sonu değil ya. Tak geri gidelim.
Yumuşacık marshmallow çikolatayla buluşuyor. Halle yiyen yumuşacık oluyor.
Herkese bir halle oluyor.
Berk.
<laughs> Aşkım. Yine geldi sevdicek, benim o isteyecek, vermeyince küsecek, çok da tıntın sevgilim.
Berk bu kim?
Ben Feridun İç Ses. İçinizden geçenleri söyleyen ses.
Berk inanmıyorum. İçinden bunlar mı geçiyordu?
Yan olacaktı sevgilim. Benim o diyorsam benim o.
Bak anne, fare korktun mu?
Korkmadım.
Yılan korktun mu?
Korkmadım.
Örümcek! Korktun mu?
Yok, korkmadım.
Niye korkmuyor ya?
Çünkü Play-Doh.
Play-Doh varsa korkum yok. Play-Doh'la içim rahat oh.
En güzel anılar Anutur'la başlar.
Sen doğdun. Anne oldum. Seninle yeniden doğdum. Seninle öğreniyoruz anne baba olmayı. Her şeyinle mutlu olmayı.
Sen aşkımızın meyvesi, evimizin bir tanesi.
Hayatınızı kolaylaştırmak için göbek bağı oyuntulu Molfix Yeni Doğan, şimdi de bez değişim zamanını anında anlayabileceğiniz yeni ıslaklık göstergesiyle bebeğinizin pişik oluşumunu önlemeye yardımcı oluyor. Molfix, onun için yapacağınız sayısız iyilikten sadece bir tanesi.
Evladım, park edemiyorsan etmeyeceksin.
Ama baba, ben tamponu düşürdüm deyip getirmek ne demek oluyor?
Suç sende değil aslında. Suç sana o arabayı verende. Cana geleceğine tampona gelsin ya. Koçum benim.
Yumuşacık marshmallow çikolatayla buluşuyor. Halle yiyen yumuşacık oluyor.
Herkese bir halle oluyor. Uludağ Frutti Extra.
Pardon. Merhaba.
Can, ne bu şimdi?
Hayatım açıklayabilirim. Bu doğal maden suyuyla meyve suyunun mükemmel birleşimi Uludağ Frutti Extra.
Bu mu açıklaman?
Daha fazlası da var. Zengin mineralli, doğal ve çok lezzetli. Değil mi?
Üstelik mandalinalı, orman meyveli, armutlu, kavunlu.
Seninki de yeşil limonlu.
Evet.
İç iç. Bol buldum minerali iç.
Tarifsiz lezzet. Canım çok lupo ister, bir ısırık bile yeter. Ne olur ne olur ne olur Lupo'yu bana ver. Ne olur ne olur ne olur Lupo'yu bana ver. Ne olur ne olur ne olur ne olur Lupo'yu bana.
Çayları koyarız, yanında da yumuşacık lupo. Çocuklar ne yaptınız? Yoksa tüm lupoları mı yediniz?
Bende var. Yumuşacık iki kek arasında marshmallow. Her yeri çikolata kaplı Lupo sandviç kek.
Lupo'yu bana ver.
Burada, burada. Aa, Mert de mi geliyor?
Mert mi? Oo, süt burger. Oğlum muzlusu da çıkmış, gördün mü? Sütle muz koymuşlar, karıştırmışlar. Olmuş muzlu süt burger. Çok da güzel olmuş. Sizin dolapta da var mı? Eti süt burger. Gücünü sütten alan burger.
Önce ekşi. Sonra tatlı.
Teşekkürler.
Sour Patch Kids efsanesi Jelibon'la Türkiye'de. Denesene.
Beni dizilerden tanıdınız. Farklı farklı karakterleri oynadım. Işıklar kapandığında ise en doğal halimdeyim. Hadi gel mama yiyelim. Mutfağımda da öyle. Hele ki Ali Demir doğduktan sonra beslenmek daha da önemli oldu.
<laughs> Al bakalım. Meyveyi sebzeyi mevsiminde alır. Annemin tarhanasını pişiririm. Tabii ki önce anne sütü. Ama anne sütü yetmediğinde araştırdım ve Bebelac Gold'un fermantasyon dediği şeyle karşılaştım. Bildiğimiz mayalamaymış. Aslında evimizde yoğurdumuzu, kefirimizi mayalamıyor muyuz? Bunlar da sindirime yardımcı değil mi? Hoşuma gitti, denedim. Karnı tok, sırtı pek, keyfi yerinde. Onun uykusu benim de hayatım düzene girdi. Ben Bebelac Gold devam sütünü sevdim, kullanıyorum.
Bebeğinizle geçen keyifli saatler mışıl mışıl uykulara dönüşsün. Johnson's Bedtime'la önce ılık bir banyo, sonra nazik bir masaj ve biraz sessizlik. Bir haftada bebeğiniz daha hızlı uykuya dalacak, daha uzun uyuyacak. Johnson's Bedtime serisiyle her gece mışıl mışıl bir gece.